Salonuna mı getirdin beni diyorsun?
Hı hı.
Öyle de hadi.
Oyun salonu mu ya burası? Ben bu ne lan?
Bekle 2 dakika.
Fal mı bakıyorsun lan burada?
Evet, biraz öyle.
Kasa boş.
Ben aldım çünkü az önce parayı.
Oo, güzelmiş.
Fal baktıralım hadi gel.
Na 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 na.
Çekil çekil.
Bu ne lan? Küçük bir şey gözüküyor içeri. Onu satayım. Burası neresi lan? Savaşta atom bombası atarlarsa buraya mı saklanacağız?
<laughs>
Oğlum burası neresi? La Casa de Papel'e başçılık mı ediyorsun sen?
Profesörün mekanı gibi değil mi? Profesörün şeyi, evi gibi.
Hı hı. Oo, sen heist mi yapacaksın?
Şşt, ne haber? Beyler her şey hazır mı?
Sen bir yer soygun mu yapacaksın sen? Oh man.
Evet. <sighs>
Hmm,
Diyorum ki sen de katıl, bölüşelim.
olur. Da. İyi. Nasıl? Yakalanırsak ne olur?
Yakalanamayacağımız için olmayacak. Şimdi istiyor musun, istemiyor musun? Burada bir sürü adam var, gizli bir mekan var. Ortada da 1 milyon dolar para var.
Yani maaşım da bayağı düşük. Asgari ücretle yaşıyorum ben. Tabii ki de olur.
Hem yeni bir araba da alırsın.
Olur.
Ha, senin o 100 yıllık Camaron, 100 yıllık o araba yerine sana çok iyi bir araba hazırlattırırım. Ne diyorsun?
Hmm, olur.
Tamamdır. Hemen şimdi hazırlanıyor muyuz? Ona göre çocukları arayacağım.
Evet. Sen nasıl istersen.
3 saat sonra. Oh, kaldı bu da ya. 2 dakika bir alt tarafı evden eşya alacaktım.
İki kişi de yaparız bu. Babam eskiden bunu yaparken hayatını kaybetmişti.
Allah rahmet eylesin.
Ne yapalım?
Girişimizi bir dakika. Şimdi bir tane bugün konser verecek birisi var.
Young Ancestor yapalım.
Yurt olarak gel. Aynen, ben diğerini yaptım. Çıkışımızı nereden yapacağız?
Hayır, ana kapıdan girmeyelim. Staff lobby'den girelim.
Ama Young Ancestor sen öyle yapmak zorundasın.
He.
Hem daha kolay oluyor. Çıkışımızı nereden yapacağız ama?
Staff lobby.
Evet.
High level.
Love yapalım, çok zor.
O
Ya
buradan bir şey anlıyor muyum? Anlamıyor muyum? Öf, öf, öf. Şimdi biz bu adamı sormam gerekiyor Atakan'a. O bu işte daha iyi biliyor. High level yap. Medium level yapalım bence. Medium. Medium yapalım mı?
medium'u biraz zor. Medium yapalım.
Yo, ben hep high level'da yapıyorum bunları.
150. Hadi RP devam.
Okay, my friend. Okay, let's do this.
Ben farklı giyeyim. Aynı olmayalım.
Aynı olalım ya, ekip gibi.
Ama benim tarzım böyle. Tamam hadi. Dur.
O
Afganistan'dan bir aşiret var. O aşiretle konuştum. Onlara vereceğiz yapacağımız resimleri. Karşılığında da bize ikimize bir dakika, o zaman bize 1 300 1 300 mü verecek?
resim mi?
İkimize 1 milyon 300'e geliyor.
Hayır, 800.000 alacağız.
Aa doğru. O 800 k.
Burası biraz kasinodan uzak. Burası hem de benim vaktiyken babamın yakalandığı yerde. Babamın öcünü alacağım.
Bunu banka kıyafetiyle de yapabilirdik. Banka kıyafeti çok güzel olurdu.
Onu ben yaptım.
En iyisi o bence. Atakan var ya özlemişim Casino Heist yapmayı. Valla senin sayende şu an yapıyorum.
Hı?
Senin sayende şu an Casino Heist yapıyorum. Haberin var mı?
Vay be, kasinoyu soyacağız şimdi roleplay'de. Nereden nereye geldik?
Valla albay diyordum da sana, albayın altından neler çıktı. İlk önce bir tane silahlıyı knockout ettik. Ondan sonra merdiven altı arabacı. Ondan sonra oyun salonunun altında atom bombasından korunmak için bunker. <laughs> Ondan sonra kasinoyu soymalar. Allah, rüya mı diye kendimi sorguluyorum.
Böyle o yeri başbakan bile bilmiyordur. <laughs>
Başbakan bile bilmiyordur oğlum, kaçak.
Ne ara kazdın, ne ara ettin, <laughs>
Ne alaka? Harbi.
ne ara işçileri aldın, ne ara oraya şey koydun, oha.
Ne ara orayı kazdın?
Sanarsın 10 yıldır bu işi yapıyor.
Harbi. İlk önce araba sat. Kaçak arabacı. <laughs>
Of, arabaya bak be, bunu da çalalım, bunu da çalalım.
Yok gelmiş ya, bu da salak, bu da kaçak.
Ondan sonra da kazinonun sahibi olurum.
Anladın.
Sonra da başbakan olurum herhalde.
Burası kapalı.
Ondan sonra da dünya savaşını başlatırım, değil mi?
Abi zaten bundan sonraki amaç o yani. İlk başta neydi, şimdi ne?
Bundan sonra da artık dünya savaşını başlatırım. Rusya'yla kapışırız.
Harbi. Gel benimle, boş yapma.
Rusya'ya füze gönderirim.
Rusya'nın Moskova'ya füze atarız yani.
Teşekkürler. Anne, bu sosisi nereden aldın? Çok güzel. Çok iyi.
Bu arada ben Almanya'da oturuyorum.
Helal. Almanya'dan Türkiye'ye mi taşındın oğlum? Oradan Türkiye'ye gittin, Türkiye'de Türkçe öğrendin, ondan sonra da
I'm sorry, I can let them into the office, but not into the back.
Evet, nereden biliyorsun?
uydurdum sadece.
I promise you there is nothing interesting.
Ne küfür ediyorsun lan karıya?
Can you get your boss online? Mr. D. Where is he?
Mr. Duggan?
Bunun menajerinin kafasına sıkacağım.
Right now. Yeah, <laughs> he's boxing in the gym with his PR guy.
Hayır, boku yiyecek o menajer.
Okay.
Ne küfür ediyorsun amına?
Just wait right here.
Okay.
Sık kafasına, sık kafasına. Aa.
We're cool, man. Mr. D's gonna deal with this. No. Loves guys.